Kardeşinin yanında dimdik duracaksın. Aslan parçası.
Arkadaşlar bugün çok değişik bir kontentle beraberiz.
İzleyelim bir.
YouTube Türkiye'de gördüyseniz gelin beni sikin.
Dur.
Barış abi.
Ha.
Benim videomu da izle, izle bana video çıksın abi.
O ne demek lan?
Free'den video çıkarıyor ya.
Abi videomu izleyecek.
Barış videomu izle diye Free'den video çıkaracak.
Triplere gel ya gerçekten. Triplere gel ya.
Arkadaşlar bugün çok değişik bir kontentle beraberiz. YouTube Türkiye'de gördüyseniz gelin beni sikin.
Oha.
<laughs> Sikilmemiş göt görünce Tolunay Ören fanları. Bugün arkadaşlar TikTok'un konuya çok
Lan nefes çalıyor bunda da.
erken girdin. Aptal ton. Sosyal
Aynen.
<laughs> Çalıyor abi.
mecraların sesin nasıl? Oğlum sesim inanılmaz seksi, sen ne amına. Sabahları yoğurt mu yiyorum la? Yoğurt değil, neydi onun adı? Yumurta. Ne mal adamsın, yumurtayı nasıl unutabilirsin ama. Bugün sosyal medyanın göt deliğine giriyoruz. Sosyal mecranın göt deliğine. TikTok. Bugün TikTok'ları izleyeceğiz. Bu arada TikTok'lar şey olacak.
Anladım abi.
Bu şey ya.
Mirror mimari değildi.
Bu çocuğun Instagram'da falan görüyorum. Bu çocuğun ayrı bir mizahı var farklı. Yani çok farklı bir mizahı var bu çocuğun. Çok değişik bir tip yani bu çocuk. Öyle söyleyeyim.
Twitter'da No Context TikTok, Deep Web TikTok sayfaları. Bu şekilde bunlar. Senin ben dilini sikil bu dil ha, bak sikerim sizi.
<laughs> Ya.
Amına korum, Türkçe sadece Türkiye'nin, benim dilim bu.
O ne lan? Bu ne oğlum?
Geç geç abi, boş ver.
İlk sayfanın TikTok'larını birazcık Türkçe sadece Türkiye'nin, benim dilim bu. Para kazanma. Gündem bugün saat şöyle göstereyim size 29 Ocak. Devam edelim, boş verin günü boş. Kediye yapılan şiddet hayır, bunun ensesinden tutmuşlar. Saygıdeğer kedi sever kızlar. Instagram tonunu öğren bu. Diyor ki tell me that you are extremely wealthy without telling
Niye tersten kullanıyor oğlum bu Twitter'ı?
Aa abi.
ne? Çok zengin o ha, çok zengin olduğunuzu söylemeden çok zengin olduğunuzu anlatın. Arkadaşlar tabi bunu İngilizce bilmeyecek kadar mal var mı? Kızın
Arap mı oğlum bu çocuk tersten okuyor? Bir hastalık bu, beynini dile takmış. Beyin dilde herhalde, bilmiyordum. Acı ekşi çok yiyemiyorlar sadece, yiyemiyorlar sadece. Niye ekran ters kullanıyor?
da soyadı Escobar'mış. Escobar oradan. Siktir edin bu TikTok. Eğlenmeye girmedim ki, utanmaya girdim ama.
Ağzı da kocaman, hiç miniş değil. İyi.
<laughs> Devam edelim. Dolunay eğlenme, dalga mı geçiyorsun? Oğlum biz buraya dalga geçiyor. Ha ha amına koyayım ha.
<laughs>
Canım, biz ne zaman evleneceğiz?
<laughs> Çok iyi, çok iyi. Bu güzeldi. Bir kendine geldi, bir toparladı kendisini, tamam.
Elimi götüme sokasım geldi, onu gördün mü?
O kadar güzel bir düğün yapacağız ki.
Peki ben oynar mıyım?
Oynayacaksın tabii, hiç oturmayacaksın.
Mesaj geldi.
Tamam canım, ben seni bekliyorum. Ne zaman gelirsin? Ay nikah için çok güzel bir elbise aldım. Hadi görüşürüz, bay bay. Ne yapıyorsun? Bırak! Ya bıraksana! Ya!
Azize.
Aa, orospu çocukları. Bunu izlemiştik.
Nasıl?
Bunu
Ay.
izlemiştik de ben izlemedim.
Çocuğu ciddiye alamıyorum bir türlü.
Aa, orospu çocukları. Bunu izlemiştik.
Nasıl?
Bak bir tık gülüyor şurada, bak bak.
Azize.
İyi iyi, bak şurada bir tık gülüyor.
İzlemiştik.
Nasıl?
Bunu izlemiştik de ben izlememiş rol yapıyorum. Devam.
Siz kimsiniz lan? Ne oluyor lan? Aa, aa.
Bak senin için giydim. Güzel olmuş muyum? Hani demiştin ya. Diye. Sana oynamaya geldim. İzle beni, tamam mı?
Abi bu gülersem çarpılırım herhalde.
Kamerayı
Evet, tamam, çarpılmadım.
Ah.
Şu hayatta bir sikimde doğru. Kamerayı hafif bir şeyler fırlat. Süngeri fırlatayım. Şu hayatta bir sikimde doğru gitsin ya. Hop. Bir anda tekrar ben bir elimi yüzümü fena oldu.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bisiklet doğru gitsin ya.
Necati'ye bağladı. Nasıl Ozan?
Bayılıyorum bu videoya ya.
Bisiklet doğru gitsin ya.
Amına koyayım, dalgınlıktan yüzümü tuvalet kağıdıyla sildim arkadaşlar.
And everybody here knows that you just fake. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better
Oğlum bir evde niye böyle striptiz şu? Aile mi yaşıyorsa artık, arkadaşlar mı yaşıyorsa? Bunlar ne yapıyor? Bunlar ne kadar sapıktır böyle.
Ya siz neler ne kadar sapıksınız.
<laughs> Cenk Koca'yı koymuş arkaya. Ya şu sizipleri ne kadar sapıksınız.
Gerisini anlamadım da Yahudi sıcak kızları anladım. Donay sikerim seni.
Shalom. Oh fuck. Get the fuck.
Ha bu çocuk da İranlı galiba, Müslim.
Nice to meet Shalom, nice to meet you.
Ya komik değil ama gömmüş buradaki İran, bu İran bayrağı mı, Suriye bayrağı mı, ne bayrağı? İran değil mi? Suriye'de değil mi? Irak'ta değil. Arap bayrağı yazalım.
Katar.
Bu mu? Nerede lan o? Aa bu. Aa bu neymiş?
Arap isyanı bayrağıymış. Arap isyanı bayrağı mı lan o? Aa, isyan ediyorlar. Adamı niye ezan okuyor diyor diyordun. Adamı dövüyor, adam kelime-i şehadet getiriyor, ezan okunuyor diye bir daha. Adamı niye dövdün oğlum? Adamı niye dövdün? Ya işte arkadaşlar burada dönmüş Arap bayrağı, dönmüş burada bir daha Arapça bir şeyler. Burada bir şeyler anlatırken Arap bayrağını bir daha gösteriyor. Oh shit, oh fuck. Çok komik amına
Sen beni neden istemiyorsun? Sen pis misin?
Ne?
Telif yemem ya. Allah'ım bu harbiden telif yiyeceğim gibi duruyor bakalım. Oğlum sokaktan geçen biri niye ona vurur? Nerede gördünüz böyle senaryo? 10 metre geniş alıyor geçen insanlar. Bunlar gidiyor vuruyor. Dalga mı geçiyorlar bunlar? Aa, eldivenleri veriyor, taşı diyor, gel diyor.
Türkiye'de mi lan bu?
Çalışıp dur amına koyayım.
Ha.
<laughs> Çalışıp para kazanmayı öğretiyor. Aa, yatağımdaki gül desenini beğendiniz mi?
<laughs>
Eldivenleri de bıraktı. Enayi. <laughs> Tolunay mal mısın o? Bir ay
Ben beğendim abi.
Oğlum çocuk bizim kafadan belli. Tamam.
Soru cevap videoları çok troll abi.
Ya ben de kendi masum zannediyorum amına koyayım 2 saattir.
Aa, adam işe girmiş. Buna çalışmayı öğretmiş. Nasıl çalışacağını, damacana taşıdı 100 lira. Enayi mal. Ülkelere göre tek part kaç dakika sürüyor? Tek part kaç dakika? Ülkelere göre tek part kaç dakika sürüyor?
Ben de tersini okumaya alıştım şu an.
3-4 kere okudum.
Niye ters lan o?
İngilizcem kötü.
Daha yeni mi anladın?
Ya İngilizce ne alakası var? Dalga mı? Amerika ortalama 7 dakika. Avrupa ortalama 9 dakika. Türkiye ortalama 17 dakika. Bu sikiş süresi mi ben anlamadım. Bilgisayar söylenebilecek şeyler.
<laughs> Ay. <laughs> Bu ne ya? Kafayı yedim artık, yeter. Çocuğun da psikolojisi bozuk. Fiziksel görünüm
Bir şey göreceğiz mi ama? Genetik miraslardan fazlası olduğumuzu hatırlamaya... Siktir git. Bak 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 bak. Oo. Oo, gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Afiyet olsun. Afiyet olsun dayı. Oo, siz de yarram. Oo, sayın izleyiciler. Bir dayı bir lokmayı bitirsin. Siz de yarram yiyin. Çileğe benziyor lan kız. Ramazan paketi geldi. Ramazan hep. Buna ne deniyor? Ya Tonlar ne cahil adamsın. İngilizcesini biliyorsun. Package.
<laughs> Oğlum çok iyi yapmış lan burayı.
Hep. Buna ne deniyor? Ya Tonlar ne cahil adamsın. İngilizcesini biliyorsun. Package.
<laughs>
Merhaba. Merhaba hocam.
Erzak paketi. Oğlum inanılmaz geç aklına geldi. Aptal tonlu. Ama İngilizcesini biliyorsun. Packet. Arkaya bir güzel telifsiz müzik koy. You never gonna make it. Kör olacak amına koyayım. Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım? <laughs> Bunu böyle götürüp bakkala satması yok mu amına koyayım? <laughs> Eğlenmeyi biliyorsun.
Allah senden razı olsun.
Senden de hocam.
Bak görüyorsun ne kadar yüksekte çalışıyorsun. Burası tam 25. kat.
Kolay gelsin dayıcım.
Görüyorsun işte arkadaşlar. Bir beğeni çok görme.
Ne alakası var amına koyayım dayı? Beğeniyle ya.
Bir beğeni çok görme.
Amına senin de kalbine tak dedi mi?
<laughs>
Dakikanızı alacağım. Sisteme giriş yapıyorum şu an.
Müziği başlatın. Hepsini dans ettireceğim. Ananı sikeyim şu yerim. Ananı sikeyim ya.
Çok iyi. Nasıl duruyor o para? Ne yapacaksın?
Bu yandaki dayıya ne gerek var amına? Aynısını yapmışsın dayı, böyle bir TikTok yak yalnız. Bu birazcık ben bana bir çalıntı gibi geldi abi.
Müziği başla.
Oy ne oluyor, ne oluyor?
Hepsini dans ettireceğim.
Arkadaşlar insanlar evinde dans edebilir bunları.
<laughs> Tutup sikmek lazım.
Mike Tyson ne dediydi? Mike Tyson ne dediydi? İzle videoyu. Bu çocuk Mike Tyson ne dediydi?
Bir yıl karımı sik.
Ya oğlum.
Adeta yatırdılar, sikiyorlar ama bu da fena yumruk atıyordu piç. Döv amına koyayım, döv, vur vur amına koyayım, okçular, ninjalar, suralar. Allah'ım sabır ver bana. Allah Allah.
Yükselişimi izlesin. Devam.
Ona bu koca dünyanın tepesine mi çıkacak?
Ne yapıyor lan?
İşedikten sonra. Anlayan anladı, erkekleri anladı. <laughs>
Anlamadım lan, dur.
Ona bu koca dünyanın tepesine mi çıkacak?
İşedikten sonra. Anlayan anladı, erkekleri anladı. <laughs>
Biz niye anlamadık lan bir şey?
Ben erkek değil miyim abi?
Chat'te anlayan varsa yazsın.
Sasuke anlamışsındır sen.
Mı lan bir şey?
Gerçek erkekler belli olsun.
Abi Sasuke anlamış.
Neymiş?
Ne? Anlamadım abi. Vallahi hiçbir şey anlamadım.
Lan yalın abi nasıl gülüyordu ya?
Tamam ne? Söyle ne? Gülemez
miyim?
Kulaklığı değişiyor.
Niye gülüyorsun? Tam burada niye gülüyorsun?
Oğlum siz kaç yaşındasınız? Sizin bilip bizim bilmediğimiz ne olabilir?
Abi ne bileyim, ben de bilmiyorum, yalan söylüyor.
Niye güldün o zaman?
Niye güldün o zaman piç?
Bilmiyorum abi, bunun oynayışına güldüm abi.
<laughs> Sünnetsizler anlamaz oğlum.
Ha.
Zehra yazmış abi ben bile anladım. Ne anladın abi?
<laughs> Anlaması mı gerekiyordu burada?
Neyse. Bu son damlam tamam. Geçtim. Anladım.
Dişlerini beyazlatmak istiyorsan izle.
Fesatlıkla alakası yok ki oğlum bunun.
İzliyorum.
Benim beynim batmalı sadece.
Sinyal, çamaşır suyu, ebenin amı.
<laughs>
Ebenin amı.
Sağa baktım kahpeler, sola baktım maddeler, kusura bakma matmazel, burada herkes müptezel, Aykün mü dayı?
2, 4, 6. Şu video için nasıl 7 kişi bulmuşlar? Biz halı sahaya 3 kişi bulamıyoruz. Gideceğiz, antrenman yapacağız. Adamlar şu videoyu 7 kişi dalga mı geçiyor? Mesut Özil ve küçük Mesut Özil. Şundan bahsediyor arkadaşlar. Anlamayanlar varsa. Şuradakinden. İzle, böyle izle. Abi Ben ama bir şey diyeceğim.
Bu ne?
Abi ben full ben full sikine baktım, böyle izlemek istemiyorum.
Bu abi Mesut Özil dans şeysi.
Dünyanın en epik TikTokçusu.
<laughs>
Bir iki tane videosunu izliyoruz, sonra siktirip gidiyoruz. En epik TikTokçularından biri.
550 bin beğeni mi?
Video bitmiş. Ben diyorum ne zaman bitecek, bu ne? Mezar taşı mı lan o?
<laughs> Ne alakası var amına koydum. Bak sinir oldum. Ne alakası var şimdi mezar taşıyla ya. Bak oğlum tam fokus kitleniyorum. Hayatımı sikiyor çocuk ya 2 saniyede. Sikeceğim. Ne alakası var amına koyayım?
Mezar taşı mı lan o? Oğlum adamda maske var, bunlarda maske. İnsanlık vücutta değildir, kalptedir. Only good hearted people can help you. Please Obelix believe me. <laughs>
Ya.
En epik video. Son videomuzdur, kapanış videomuzdur. En epik video. Sikerim ben az gülme. Ses. Ses denemesi. Oo, sesim gayet iyi lan. Değil mi lan? Alo. Sesim çok iyi. Abi yankı var. Abi yok. Sikerim. Son bir dans. Bu arada benle aynı anda kalkıp dans ettiyseniz adamsın. Evinizde en az bir Android telefon varsa ve beğendi. Evinizde en az bir tane çatal varsa yarrağımı yiyebilir.
Ne?
You're never gonna make it. You're not good enough.
Ne?
There's a million other people with the same
Herhalde.
İyi eğlenceler abi.
You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
Alnından öptü.
You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Diğer çocuk da herhalde dedi ki ulan ben ne yaptım?
It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. Don't waste your time.
Ha senin taşağını yesinler. Ha tamam. Hani andan öpüp taşağını yesinler mi diyoruz oğlum? Tövbe tövbe, iyiymiş ama.